Merhabalar, ben dönem bir öğrencilerinden Berivan Dinç. Bugün sizlere duygusal yeme ve yeme bozuklukları nedeniyle obezite adlı bir sunum yapacağım. Günümüzde yaş, etnik köken, sosyoekonomik durum dışında duygusal yeme de obezite riskini arttırmaktadır. Duygusal yeme insanların yiyecekleri olumsuz duygulardan kaçınmak için kullanmaları şeklinde tanımlanabilir. Kötü hissedilen durumda yenen besinlerin miktarına ve besin değerlerine pek de bakılmaz. Bu da obezite riskini arttırır. Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı tanıma göre sağlık, bireylerin fiziksel, ruhsal ve sosyal olarak tam iyilik halinde olması durumudur. İnsan sağlığı yakından incelendiğinde temelde kalıtsal ve çevresel faktörlerin etkisi altında olduğu görülmüştür. Kalıtsal unsurlar bireye ailesel geçişli ve doğuştan var olan özelliklerdir. Beden kitle indeksi, kilolu, obez olma durumu ve vücut ağırlığının değişimini gözlemlemede kullanılan basit bir ölçüdür. Vücut ağırlığının kilogram olarak boyun metre cinsinden karesine bölünmesinden ortaya çıkan sonuçtur. Dünya Sağlık Örgütü'nün yapmış olduğu sınıflandırmaya göre beden kitle indeksinde bireyler zayıf, normal kilolu, çok kilolu, birinci derece obez, ikinci derece obez ve üçüncü derece morbid obez olarak değerlendirilebilir. Bireylerin olumsuz duygulardan kaynaklanan ve bireyde oluşan duygusal sıkıntılara tepki olarak besin alımında oluşan değişimler söz konusudur. Bu değişimler sık ve dikkatsiz yeme şeklinde de olabilir, çok az hatta yediğini tekrardan kusma şeklinde de olabilir. Ama çoğunlukla sık ve dikkatsiz yeme olarak görülüyor. Duygusal değişiklikler, depresyon, kaygı, stres gibi durumlar besin alımını etkilemektedir. Özellikle olumsuz duygularla başa çıkmada zorlanan bireylerde tüketilen besinlerin yatıştırıcı etkisini kullanarak fazla ve gereksiz besin tüketimi görülmektedir. Aslında bu davranış farkında olmadan bizlere ailemiz tarafından kazandırılır. Örneğin ağlayan çocuğa şeker ve çikolata verilmesi durumunda çocuk şeker ve çikolata yiyip mutlu hissetmesi gerektiğini düşünür. Bu şekilde şartlanan çocuğun büyüdüğünde kendini kötü hissettiği anda şekerli besinlere yönelmesi muhtemeldir. Sonuç olarak obezite birçok sebebi olan bir hastalıktır. Küresel olarak bir sorun olan obezite ülkemiz için de bir sorundur ve bu sorun yıllar geçtikçe daha büyük bir sorun haline gelmektedir. Bu durumda kişiler gelişmekte ve değişmekte olan hayatta kendilerini duygusal anlamda güçlendirmeli, aynı zamanda beslenme ve obezite konusunda bilinçli bireyler şeklinde yetiştirmelidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.